Kaydı başlat.
Ananı sikeyim, geliyor kardeş.
Selamünaleyküm Mehmet abiyle chase atacağız bugün. Avratlar Records.
Merhaba arkadaşlar. Geliyoruz arkadaşlar, bakalım burada.
Oyunu biraz sesini kısayım.
Bak bana. Bak bakalım bana.
Bir saniye kadar. Mami abimle chase atacağız bugün. <laughs> Mehmet abi hazır mıyız arkadaşlar? Avratlar Records.
Bak kardeş bana baksana.
Neredesin amına kodum. üç yüz altmış böyle atılıyor işte. Mehmet abi gösterdi bize şu anda.
Sesin gidiyor mu?
Gidiyor lan gidiyor. Senin, seninki de gidiyor lan.
Benimki gidiyor.
<laughs>
<laughs> Gel bir üç yüz altmış göstereyim moruk, bak bakalım. Bak ya. Hoppa. <laughs> Yapıyoruz ya arası. <laughs> Gel bakalım küçük, küçük kız. Bak bakayım arkana.
Geliyor. Geliyor. Efsane çizmo.
Küçük kız. Ay ne oluyor ya? Niye bağırıyorsun öyle? Aa.
Ama Mehmet abi rakibi manavın amına yolluyor.
Uuu, gördün mü?
Ha. Ve ben de bir drop attım. Şimdi dam tek.
Oğlum A F K lan. A F K R P S yapıyorum, şaka yaptım.
Ama oğlum çocuk.
Gidiyorduk ya.
Gel oğlum. Chase'in krallığı yapacağım abim burada.
Son, son üç tane kaldı.
Siktir. Yarra.
Beni öldür, ben seni koruyacağım haydi. Bu tam tersi, beni kurtar, ben seni koruyacağım. Ay öldüm amma.
Akıllı Akıllılık yapıyor pezevenk.
Of arkadaşlar.